Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi AVAX videolarımıza tam gaz devam ediyoruz dostlarım. AVAX Avalanche kısmında ne durumdayız? Fiyatta düşüş var. %6 oranında geri çekilme oldu. AVAX'taki bu düşüşün sebebi Bitcoin 110.000 dolara kadar neredeyse iğnesini attı. 111.000 dolara çöktü. Bitcoin ile birlikte Ethereum 4.000 dolara geriledi ve kripto paraların çoğu, hatta hepsi kırmızıya bulandı. Yani olay sadece AVAX ya da belirli başlı 2-3 coin'in düşüşü değil arkadaşlar. Genel çapta bir piyasa düşüşü oldu. Bunu yorumlayacağız, sebebini, sonucunu. Bence birçoğunuzun aksine ben bu düşüşün mutluluk getirici tarafındayım. Çünkü bu düşüş arkadaşlar yükselişin en büyük sinyalidir. Likitleri sağladılar. Şimdi sırada yükseliş var. Birazdan bunu analiz edip sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. AVAX videolarımızın devamı için de mutlaka takipte kalın. Ufak bir duyurumuz var. DXP Token globalde önemli bir isim yapmış. Ön satış projesi resmi bir proje. XRP ağından destek alıyor. Ripple ağından ve kontrat adreslerine varana kadar tüm detayları şeffaf şekilde verilmiş projenin arkadaşlar. Şu anda 10.000 kişiye yakın trader içeride yatırımını yaptı. 9813 rakam günden güne artıyor. Projeye ilgi günden güne artıyor. 16 sente yükseldi. Ön satış fiyatı 15'te 16'ya yükseldi arkadaşlar. Az bir zaman kaldı. Listelenmesine uygun alıp pahalıya satmak isteyenler varsa ön satışa katılabilirler. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerle Join Presale deyip daha sonra Connect Wallet'ı seçip cüzdanınızı buradan bağladıktan sonra arkadaşlar buradan doğrudan USDT Tron'u buluyorsunuz. Şöyle USDT Tron'u bulduktan sonra arkadaşlar satın alma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Alacağınız miktarı çıkan cüzdan adresine göndermeniz yeterli oluyor. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Gel gelelim konumuza. Öncelikle altcoin'ler kan ağlamaya devam ediyor diye bir paylaşım yaptık. DYM, TA, XIE ve Sonic S tüm zamanların en düşük seviyesine düştü. Pi Network'te %45'e varan değer kaybı gerçekleşti. 0.18 dolarlara geriledi. Altcoin genelinde ve Bitcoin Ethereum genelinde büyük bir çöküş geldi. Şimdi bu çöküş likitleri tertemiz etti arkadaşlar. Bak Bitcoin'deki şu haritaya bakın. Likitler tertemiz oldu. Burada 111.000 ve yukarı 111.400, aşağı 111.100. Yani bu ne anlama geliyor? Bayağı bir likit oldu anlamına geliyor. Bu kadar büyük çaplı likitin olduğu dönemlerde büyük yükselişler gelmiştir. Bunu unutmayın. Likitasyon miktarı 1.69 milyar dolar. Yani 2 milyar dolara yakın bir likit gelmiş. Bak böyle büyük likiditelerin olduğu dönemlerde, tekrar ediyorum arkadaşlar, çok ciddi yükselişler gelir. Ben de zaten bu yüzden mutluyum aslına bakıldığında. Kaldıraçlı işlemler tertemiz edildi. Mesela AVAX'taki kaldıraçlı işleme bir bakalım. Çünkü biz bunu 2-3 gün önce de bakmıştık. Arasındaki farkı bir görelim.
Evet, AVAX'a görüyorsunuz arkadaşlar, aşağı tertemiz oldu. Aşağılarda 28'lerde likit yok. 29'larda likit yok. Tertemiz ettiler AVAX likitini. Bak 30'larda 30.5'larda 1 milyon anca likit var. O da zaten bugünkü şu düşmeyle birlikte 29.5'lara düşmeyle birlikte temizlenmiştir şuralar. Yani burada artık AVAX'ta tekrar neresi var hocam yukarı likit? Yani şimdi bu temizlenenler long pozisyonlarının likitasyonlarıydı. Yani adam long açtı, shortladı piyasa ve düştü, likit oldu. Şimdi sırada ne var? Short pozisyonlarının likiti. Şimdi düşüyor ya piyasa, millet ne yaptı? Short açtı. O zaman likit oluştu yukarı seviyelerde. Yukarı seviyelerde 34'lere kadar, bak 34,5 dolarlara kadar likit var. Yani bu da şu anlama geliyor. Şu anki fiyat itibariyle buradan toplayan birisi bile ortalamada arkadaşlar 34 dolarda 35 34,5 dolarda %11'lik kar bırakıyor anlamına geliyor. Yani buradan tepkiyi alacak. AVAX, Avalanche 34'e 33,5 34 dolara kadar bu likiti gerçekleştirmek için yükselecek. Belki burada direnci kırarsa, direnç kaçtı? 37 dolardı. 37 direncini de kırarsa arkadaşlar önü 46-50'lere kadar uzuyor. Zaten likitin temizlenmesi de biraz ben rally sinyali olduğunu düşünen taraftayım. Ortalamada şu anki fiyat itibariyle AVAX'ta net bir şekilde söyleyebiliriz ki %140'lık bir yükseliş gelebilir. 37 direnci kırılırsa önü yaklaşık olarak 42 dolarlara kadar uzuyor arkadaşlar ki bu da oldukça güzel bir senaryodur AVAX cephesinde. Düşen noktalardan toplamak önemli burada. Bakın önemli, bakın çok önemli hatta. Şimdi Bitcoin'de 112-111 binlere geldi. Bitcoin likitasyonuna da göz attık. 114 burada kırılması durumunda 116'lar Bitcoin'de yine gelir, sıkıntı yok. Aşağı yönlü tehlike çanları nerede çalar? 110 bin altında. Hatta şöyle yapalım. 108 bin altında tehlike çanı çalar arkadaşlar. 110 bin, 108 bin buralar kırılmaması lazım. Bitcoin'deki altcoin'lerde hezimete uğramayalım. Ethereum'a bakalım. Hızlıca Ethereum'u da göz atalım. Bak Ethereum'daki şu sert iğneleme belki de yani uzun zamandır böyle bir iğneleme yapmamıştır Ethereum. Ya indiği seviyeye bak arkadaşlar. Ya fiyat 4400'den %8 düştü. Sağlık olsun. Likit ettiler. Burada direnç 4300'e tekrardan oturmamız lazım. Destek 4000 dolardan destek aldı. 4100'lere kadar geldi. 4000 dolar altına düşmedi. Çok şükür, önemli olan oydu. 3800 kritiktir. Bu 3800'den aşağı düşerse zaten geçmiş olsun. 4000 altına düşerse belki 3800'den tepki alır ama 4000 altına da tekrar düşer mi tartışılır. 4000'den tepkisini almış zaten. 4000 üstü artık burada 4300 ve 4700'leri tekrardan test etmesini bekleriz Ethereum cephesinin ki bu da olursa %10 %15'e varan bir Ethereum artışı olur. Bu da altcoin'lerde ciddi ölçüde yükseliş getirir. O yüzden AVAX'ta biz umutluyuz. %40'lık bir artış bekliyorum. Düşen noktalar sadece AVAX'ta değil birçok altcoin'de sepetinizde varsa ekleme yaparsınız arkadaşlar. Piyasa son durum vaziyet budur. Bu şekildedir. Boğa sepetimizdeki bir diğer ön satıştan da bahsedeyim. Bu DXP token. Almak isteyenler varsa açıklamalar ve yorumlara bırakacağım buradan.
Öncelikle arkadaşlar, linke tıkladığınızda şu şekilde bir ekran geliyor. Ekranda sağ üstte Join Presale deyip buradan USDT'yi seçin. Tron'u seçin. Almak istediğiniz miktarı 5000 dolar misal veriyorum. Almak istediğiniz yazdınız. Benim referans linkimle daha fazla bonus ve ödüller, airdroplardan faydalanabiliyorsunuz. Referans kodum buraya geliyor benim otomatik. 5000 dolar aldınız, buy dediniz. Daha sonrasında çıkan cüzdan adresine bu 5000 dolar istediğiniz borsadan gönderebilirsiniz. İşte Binance, Binance TR hangisini kullanıyorsanız bu cüzdan adresini kopyalayın. Buraya USDT TRC20 gönderdiğinizde arkadaşlar gönderdiğiniz tutar kadar yatırım yapmış, ön satışa katılmış oluyorsunuz. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça